Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. on ikinci ayın biri, bir Aralık e, maçları için karşınızdayım. Bugün sizlere ikili bir kombine vereceğim arkadaşlar. E, geniş tutmadım. E, biraz sağlama kaçtım arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, güvendiğim maçlar ikisi de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarın Şampiyonlar Ligi var. E, bülten kalabalık. İngiltere'nin alt ligleri var. İspanya, Fransa iki bile hafta içi maç yapıyor. E, bülten çok kalabalık. Dilerseniz ilk maçımla başlayayım arkadaşlar. Shakhtar Donetsk, Real Madrid Şampiyonlar Ligi saat yirmi elli beşte başlıyor arkadaşlar. Ev sahibi beş elli, deplasman bir yirmi beş. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, Shakhtar'ın bir galibiyeti var. Onu da Real Madrid'den aldı ilk maçta. Yine zorlu bir maç olacaktır. E, Real Madrid'de bir şeyler ters gidiyor. Ama e, bu grup en az liderin en azından en az puan topladığı grup diyebiliriz belki de. E, burada Inter'in sonuncu olması, Mönchengladbach kötü bir takım değil ama Real Madrid varken lider olması. Bu grupta biraz işler ters gidiyor arkadaşlar. En azından Inter'in e, sonuncu olması bile çok şaşırtıcı. E, dört maçta dört gol atabildi. yedi gol yedi. Gördüğünüz gibi e, Real Madrid'in kazanması lazım. E, tabii Shakhtar'ın da kazanması lazım ama Real Madrid ilk maçta yapacağı hataları bu maçta yapmayacaktır arkadaşlar. En azından ben öyle düşünüyorum. Hafta sonu lige çok asılmadı Real Madrid. Şöyle bakarsak arkadaşlar, Shakhtar Donetsk'te biraz karmaşık ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, ligde fena değil. Her zamanki gibi e, deplasmanda Dinamo Kiev'i yendi üç sıfır. Evinde berabere kaldı. Deplasmanda gene kazandı. Ama gördüğünüz gibi e, Mönchengladbach'tan iki maçta on gol yedi. altı sıfır ve dört sıfır gol dahi atamadı. Gol yollarında ben yine e, Real Madrid'e kısmetmiş diyebileyim. Yani bence Real Madrid'e atacaklardı bu maçta. Onlar da e, ligde e, çok asılmadılar. Real Madrid ise arkadaşlar e, gördüğünüz gibi ligde e, ve Avrupa'da bazı şeyler ters gidiyor. Gördüğünüz gibi iki mağlubiyeti var. Bunların ikisi de ligde arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde biraz toparladı. En azından Real Madrid'i iki maçta da yendi. Ee, bunun için yedi puan aldı. Gladbach deplasmanında da son dakikalarda golü kurtardı e, puanı. iki gol atarak.
Gördüğünüz gibi e, evinde Villarreal'le berabere kaldı. Özür dilerim, deplasmanda. Yani Real Madrid'de bir şeyler çok iyi gitmiyor arkadaşlar. Ben bu maç için e, düşüncem arkadaşlar. Sizden ricam, lütfen öncelikle bu videoya bir beğeni, bir yorum atmanız. Yani inanın saatlerce emek harcıyorum. En azından bir yorum atsanız, bir beğeni atsanız bu yeterli. Benim bu maç için düşüncem arkadaşlar iki buçuk üst bir yirmi beşten. Avrupa kupalarında özellikle Şampiyonlar Ligi ve U E F A'da e, gerçekten oranları çok düşürdüler. Gördüğünüz gibi bütün maçlar bir on beş, bir yirmi beş. Yani Atalanta maçına bakmayın bile, öyle söyleyeyim size yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani yok böyle bir şey. Ev sahibine bir on veriyor. iki buçuk üstte bir on sekiz açmış. üç buçuk üstte bile bir elli beş açmış yani. Avrupa kupalarında e, oranları gerçekten yani çekebilecek, çekebileceği kadar dibe çekmişler. Daha ötesi yok bunun. İkinci maçım arkadaşlar. İngiltere birinci Ligi'nden Plymouth Rochdale maçı. Saat yirmi iki kırk beşte arkadaşlar. Ev sahibi bir altmış beş, deplasman üç yirmi beş. Gördüğünüz gibi Plymouth ev sahibi on birinci sırada arkadaşlar. Deplasman takımı ise yirmi dört takımlı ligde yirminci sırada. Ee, bir şeyler ters gidiyor onlarda da. Ee, gol yollarında çok iyi diyemem. on üç maçta on iki gol attılar. Ee, yirminci sırada olan bir takım için çok aşırı da gol yiyor diyemeyiz arkadaşlar. On üç maçta yirmi gol. Ama gol yollarındaki sıkıntı daha büyük deplasman takımının. Şöyle bakarsak arkadaşlar, ev sahibi son beş maçta iki galibiyet, iki mağlubiyet, bir beraberlik aldı. Maçları genelde gollü geçiyordu arkadaşlar. Son iki maç hariç. Ondan öncekiler de bayağı gollüydü Plymouth maçı. Rochdale ise arkadaşlar gördüğünüz gibi son beş maçın dördünü yenilmiş. Son maçında berabere kaldı evinde. E, Rochdale'nin bir dezavantajı da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş maçın dördünü evinde oynamış. Yani bu ileride deplasmanda daha çok maç oynayacağı anlamına geliyor ve daha kötü günler bekliyor diyebiliriz Rochdale'yi. Eğer bu şekilde gitmeye devam ederse e, ligde kalması çok zor. Ya son maçlara kadar e, çabalaması sarf edecek, e, çabalaması gerekecek diye düşünüyorum ben. Hatta kurtulma ihtimali bile düşük. Gördüğünüz gibi peş peşe evinde dört tane maç. Bu biraz pandemiyle de alakalı olabilir. Bunun içinde kupa maçları da var. Ama e, şu bir gerçek, Rochdale için işler iyi gitmiyor.
Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar iki buçuk üst bir elli. Bu şekilde size verebileceğim iki tane maç arkadaşlar. Güvendiğim maçlar. Bunun dışında arkadaşlar her zamanki gibi katıl gruplarımdan bahsedeceğim. Katıl gruplarımızı incelemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu herkese açık paylaştığım bir paylaşım arkadaşlar. O yüzden bunu es geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birlikte sayalım isterseniz. Barcelona Macaia maçı e, Ekvator Ligi'nden. Dakika otuzdan sonra bir buçuk üstüne bir seksen beş veriyordu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oranlar çok düşük değildi bunda. Bu maçta yüksekti. bir buçuk üst çok rahat olacaktır. iki buçuk üst bile olabilir dedim. Maç üç sıfır bitti arkadaşlar. İlk yarı gol çıkmamasına rağmen. Çok güzel bir oran yakaladık burada. Riske etmeden hem de. İkinci maçımız arkadaşlar bu bugüne ait. Bunu geçiyorum. Ee, Santa Fe Pasto maçı arkadaşlar. Kolombiya Kupası. Ee, bu maç e, bizim iddaa almamıştı bu maç arkadaşlar. Bir buçuk üst dedik. İlk yarıdan geldi arkadaşlar burada. Çok rahat bir şekilde ve oranları da çok iyiydi bu maçların. Ee, bu İtalya B'den arkadaşlar. Bu yatan maçımız. Ben her şeyi size olduğu gibi gösteriyorum. Bilginiz olsun. Şu an iki tuttu bir yattı arkadaşlar. Birlikte sayalım isterseniz. Arsenal maçını arkadaşlar e, iddaa bile dakika on ikide bir otuz beş vermişti. Bilginiz olsun. Yurt dışından oynayanlar için bu bir kırk beş gibi bir oranı vardı. iki gol olur dedik. İlk yarı iki bir bitti arkadaşlar. Daha da bulaşmadık bu maça. E, ikinci yarısı riskliydi bu maçın çünkü. Bana göre en azından. <clears throat> Bir diğer maçımız arkadaşlar Celta Vigo'da ikinci yarıda e, gol olur dedim arkadaşlar. Honved'de de olur dedim. E, Celta Vigo'da iki gol oldu. Honved'de bir gol oldu. C S K A Sofia arkadaşlar e, go-, yine gol olacağını söyledim. Bunda da oldu. iki sıfır bitti maç. İlk yarı gol var dedik arkadaşlar. İtalya Serie C'den. Bu da oldu arkadaşlar. Bu da yatan maçımız arkadaşlar yine. iki buçuk üst dedik, olmadı. Dakika ellilerde bir gol olup beş dakika sonra gol iptal oldu. Yani artık gol olduğunda bile sevinemez hale getirdiler bizi sağ olsunlar. Bu da Polonya Ligi'nden arkadaşlar. Yine maçta gol olacağını söyledim. Oldu da maç bir sıfır bitti.
Southampton maçı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yine gol olur dedim. Manchester United ikinci yarıda üç tane gol attı. Lorient maçı arkadaşlar. Fransa Ligi'nden. E, bu maçta da gol oldu. E, saydığım kadarıyla arkadaşlar on iki maçın on tanesi tuttu. Katıl gruplarımıza e, göz atmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. E, canlı başka bir şey arkadaşlar. Normal iddaa gibi değil. Bunu uzun zamandır oynayan insanlar bilir. Canlı çok farklı bir şey. Biz de canlıda iyi gidiyoruz arkadaşlar. E, az miktar, çok miktar, bastığınız miktara göre değişir. Ama benimle canlıda kazanmamanıza imkan yok arkadaşlar. Az basarsanız az kazanırsınız. Çok basarsanız çok kazanırsınız. İlla ki arada bir maçlarımız yatıyor. Ama dediğim gibi e, genel anlamda kazanmak istiyorsanız katıl gruplarımıza bir göz atın. Her e, grubumuzda canlı maç paylaşmıyoruz. O yüzden gruplarımıza katılmadan önce lütfen bize sorularınızı yazın. Her şeyi sorabilirsiniz. Her türlü cevabınızı alın. Tatmin ederse ondan sonra katılın. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese bol şanslar.